Hayırlı cuma gecelerimiz olsun arkadaşlar inşallah. Amin diyelim. Evet, on sekiz Eylül iki bin yirmi beş Perşembe Cuma'yı bağlayan gecemiz. Hayırlı cumalar dileyelim ve güncellemelerle başlayalım arkadaşlar. G F S'nin güncellemeleri bayağı dikkat çekici. İlk önce Karadeniz'de çok yoğun yağış bekleniyor arkadaşlar. Doğu Anadolu'nun kuzeyi ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde de kar bekleniyor. Ama e, Doğu Karadeniz'e dikkat diyelim. Burada da çok ciddi sel ihtimali var. Bir daha başlayalım arkadaşlar. Evet. Evet, birkaç güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Çünkü G F S bayağı bir değişik bir güncelleme gösteriyor. Evet, e, Orta Karadeniz doğusu ve Doğu Karadeniz komple sel ihtimali var. Bu gece yarın arkadaşlar dikkat. Evet, ardından havalarımız maşallah yine arkadaşlar yaz tadına geri dönebiliriz. Isınacak gibi görünüyor inşallah. Ama hemen ardından ayın yirmi beşinden itibaren dalga dalga yeni yağışlar inşallah geliyor arkadaşlar. Bakın bu gece güncellemesi özellikle Orta Akdeniz'den gelişen bir e, tropikal kasırgamsı bir hava var arkadaşlar. Özellikle ayın sonuna doğru bu hava bekleniyor. E, buraya da dikkat çekelim arkadaşlar. Orta Akdeniz'in hareketlendiği zamanlardır. İnşallah bu hareketlilik artabilir arkadaşlar. Orta Akdeniz biliyorsunuz bizim yağış hazinemizdir adeta. Evet, yavaş yavaş buralarda arkadaşlar soğuk havanın hareketlenmesiyle evvelallah e, bayağı bir ciddi alçak basınç sistemleri inşallah Allah'tan gelişebilir. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın ay sonu müthiş bir fırtınalı bir sistem geliştiği görülüyor. Bu da öğlen güncellemesi arkadaşlar. Evet, bu da öğlen güncellemesi ve e, birçok güncelleme görünüyor arkadaşlar. Bakın Avrupa'dan geçen bir sistem var. Bu bunun pek bize bir etkisi yok ama hal yine Afrika'dan bir bağlantı görünüyor arkadaşlar. Bu da çok iyi bir durum. Yani bizim sistemimiz asıl arkadaşlar İnşallah Orta Akdeniz üzerinden yaklaşıyor. Görüyorsunuz müthiş bir yağmur görünüyor arkadaşlar. Gerçekten kırmızı hücreler var. E, bu sefer inşallah ihtimal yüksek. Bunu söyleyelim. Eylül sonu ve Ekim'in başı arkadaşlar çok yağışlı görünüyor. Ee, İnşallah geçeceğiz buna. Bu sefer yoğun şimşeklerle arkadaşlar inşallah bu yağışları görebiliriz. Evet, bir de akşam güncellemesine bakıyoruz arkadaşlar. Orta Akdeniz'deki hareketliliği görüyorsunuz. Gerçekten e, özellikle arkadaşlar yani her sene bu genel olarak <coughs> Eylül'ün yirmisinden sonra hareketlilik evvelallah başladığı çok görülmüştür. Tam öyle bir gidişat var yani. Eylül inşallah yirmisinden sonra yirmi iki yirmi üçünden sonra çok ciddi hareketlilikler başlayabilir.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evvelallah tam ya, bizim yağış hattımız Orta Akdeniz hattı ve Balkanlarda yoğun kar görünüyor. Bakın arkadaşlar ardı ardına inşallah sistemler geliyor ki bunların çoğu şimşekli, yıldırımlı e, ve <clears throat> sel, yani süper hücre içeren sistemler. Evet, ayın yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dördünden itibaren, yani arkadaşlar önümüzdeki hafta e, Perşembe, Cuma'dan itibaren inşallah ihtimaller başlayabilir. İlk önce bir sıcak hava dalgası inşallah göreceğiz gibi görünüyor. İlk önce bir soğuk hava tabii arkadaşlar etkisindeyiz. Şöyle Cuma biraz toparlanış var gibi arkadaşlar. Pardon, Cumartesi. Evet, Cumartesi ama pazardan itibaren bayağı ısınacağız gibi görünüyor. Gecelerde bayağı ısınabilir. Yani geceler bile yine böyle kısa kolluyla yorgansız yatabiliriz arkadaşlar. İnşallah öyle bir ısınma var. Evet, hemen ardından görüyorsunuz arkadaşlar. Kuzeyden sarkan ciddi soğuk. Bu soğuğun bir daha dönüşüyle e, batı bölgeleri özellikle arkadaşlar Ege, Marmara, Karadeniz, İç Anadolu'nun bir kısmı buralar çok şiddetli yağışlar görebilir evvelallah arkadaşlar. E, şu an çok kaotik ama ciddi bir şekilde böyle bir ihtimal var. Şimdi buradaki hareketlere de bakalım. Orta Akdeniz'deki hani renk açılmalarına bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle e, özellikle ayın yirmi iki yirmi üçünden itibaren görüyorsunuz arkadaşlar Orta Akdeniz'de yeşil renkler görülmeye başlamış. Bakın şöyle Afrika'dan bir dalga daha, işte asıl sistem bu. Bu e, dalgalanışın ardından görünüyor arkadaşlar. Yani tam bir sıcak soğuk kapışması arkadaşlar. Adeta sıcak soğuk çarpışmasının harika örneklerini evvelallah görebiliriz. Ee, şöyle yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş Eylül'le Ekim'in ilk haftası arası çok e, harika yağışlar inşallah görünüyor. Evet, fırtına var arkadaşlar. Ee, Ege'de, kıyı ve Güney Ege'de, Ak Karadeniz'de özellikle Sinop, Samsun tarafları karayel fırtınası bekleniyor. Ee, bunu söyleyelim. Ee, onun dışında arkadaşlar Cuma günü yine kuvvetli rüzgarlar Akdeniz'de, Güneydoğu, Doğu Anadolu, Karadeniz, Marmara'nın güneyi, Ege, buralarda yine çok kuvvetli rüzgarlar görülebilir. Evet, yine pazarda arkadaşlar daha şöyle kuzeydoğulu rüzgarlar Marmara'da görünüyor.
Evet, önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe itibaren tekrar rüzgarlar kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Özellikle ayın yirmi altı yirmi yedisi gibi rüzgarlar tekrar kuvvetleniyor ama böyle bu değişecek gibi görünüyor. Evet, şimdi arkadaşlar gök gürültülü fırtına durumuna bakalım. Evet, yarın şiddetli yağışa dikkat edelim arkadaşlar. Bu gece ve yarın Orta ve Doğu Karadeniz çok kuvvetli yağış bekleniyor. Adeta bir besleniyor arkadaşlar rüzgarlarla evvelallah. Burada çok şiddetli yağış bekleniyor. Ardından Azerbaycan'a doğru ilerleyen yağış bantlarını görüyorsunuz. Evet, ayın arkadaşlar şöyle yirmi ikisinden itibaren hemen Avrupa'dan bir hareketlilik evvelallah burada da görülüyor. Bakın asıl yirmi beşinde itibaren arkadaşlar bu, e, bu tarihten itibaren daha hareketli bir hava görünüyor ki özellikle e, Eylül'ün sonu ve Ekim'in ilk haftası gerçekten çok hareketli inşallah geçebilir. Evet, şimdi üzerimizdeki soğuk havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hissettik maşallah. Mor kütle geçiyor ve Karadeniz bu gece ve yarın bu mor kütlenin etkisine girme ihtimali var. Bu da aşırı yağış demek arkadaşlar. Çünkü deniz gece çok sıcak olduğu için e, yani bu gece yarısından itibaren gerçekten Karadeniz'e dikkat çekelim. Evet, bu mor kütle ilerlerken arkadaşlar e, bir dahaki mor kütle bakalım ne zaman göreceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar e, buradaki durum tabii buradaki durum bile bayağı değişik. Şimdi rüzgarlara bakmamız lazım. E, daha çok rüzgarlar kuzeyli görünüyor arkadaşlar. Evet, şöyle ay sonuna bakacağız arkadaşlar. E, durum bayağı değişik. Her an değişebilir. Çünkü dediğimiz gibi arkadaşlar genel olarak ayın yirmisinden sonra evvelallah Eylül ayında yirmisinden sonra çok değişken hareketli havalar evvelallah Orta Akdeniz'de görülebilir. Zaten G P S'de maşallah bu bayağı ciddi bir şekilde görülmüş arkadaşlar. E C M F sabah akşam başka bir tahmin yapıyor ama şu an için G P S daha bir kararlı görünüyor arkadaşlar. G P S inşallah baz alacağız. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle bulutlara da bakalım. Çünkü Karadeniz için beklenen yağışlar.
Bulutları evet şu anda görülmeye başladı. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememize karşınızda oluruz. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Hoşça kalın.